Selam dostlar. Bu videoda elimizdeki skinleri artı 9 basmaya çalışacağız. Evet, pardon dostlar. Bir an eskilere gittim. Bugün ilk olarak yeni koleksiyonlarda sınırlı sınıf skinler yakalamaya çalışacağız. Sonrasında AWP Krakow Trade Up'ı deneyeceğiz. Bildiğiniz gibi birkaç sefer Krakow Trade'i denedik ama bir türlü yakalamayı başaramadık. Bugün bu işi bitirelim dostlar. Güzel, küçük, tatlı bir şans like'ı bıraktıysanız hızlıca trade'lere geçelim. Videoya geçmeden önce size kısaca Boosterland'den bahsedeceğim. Boosterland yenilikçi özellikleriyle ön plana çıkan keyifli bir kasa açma sitesi. Sonuca doğrudan etki eden farklı boosterlar sayesinde ister şansınızı ikiye katlayın, ister en iyi 3 seçenekten birini seçin. Sonucu beğenmediniz mi? Reroll yapın ve ücretsiz olarak bir kez daha açın. Kasa açarken yaşayacağınız heyecanı bambaşka bir seviyeye çıkartıyor. Hem kasa açarken hem de kasa savaşlarında farklı boosterlar kullanabilirsiniz. Ayrıca yenilikçi üst sistemi sayesinde kasa açarken kazandığınız altınları kullanarak üssünüzü geliştirebilir ve birbirinden güzel bedava boosterlar ve kasalar elde edebilirsiniz. Kullanıcı dostu, kullanımı kolay ve eğlenceli. Yükleme yaparken roket kodunu kullanarak bir adet nadir booster kazanabilirsiniz. Evet, şimdi ilk olarak grafik tasarım koleksiyonuyla başlayalım. Bu trade'de 3 adet grafik tasarım, 7 adet train skin'i kullanacağız. Yaklaşık olarak %56 şansla buradan keyifli ayrılacağız. Oranlar gayet güzel. Alalım gidelim dostlar. Buradan M4 Polysoup istiyoruz. Çok seviyorum. Hadi bakalım. Güzel, gayet iyi. Buradan tatlı bir karımız oldu dostlar. Hızlıca sıradaki trade'imize geçelim. Sırada Overpass 2024 koleksiyonu var. Bu trade'de 2 adet Overpass 2024, 8 adet train skin'i kullanacağız. Şansımızı biraz daha zorlayalım dostlar. Yaklaşık olarak %57'ye 43 bir şansımız olacak. Hadi bakalım. 3, 2, 1, gönderdim. Oh be, 2'de 2. Muazzam ilerliyoruz dostlar. Mis gibi. Bozmadan devam edelim. Sırada spor ve saha koleksiyonu var. Bu trade'de 2 adet spor ve saha, 8 adet train skin'i kullanacağız. Aynı şekilde %57'ye 43 bir şansımız olacak. Şöyle durup durup Blue Gem'e tek atmamız yok mu dostlar? Nasip olur mu be? Hadi bakalım. Hazırsanız 3, 2, 1, gönderdim. Abi 5-7 geldi be. Bir de Gem olsaydı var ya. Olsun, olsun abi, güzel. 3'te 3. Belli ki şansımız devam ediyor dostlar. Böyle devam. Sırada AWP Krakow trade'imiz var. Şu işi bitirelim artık dostlar. Alalım gidelim be. Krakow her seferinde elimizden Roadrunner gibi kaçtı dostlar. Ama biz de Coyote olmayacağız. O Krakow'u yakalayacağız. Bu trade'de 3 adet Overpass 2024, 7 adet Fracture skin'i kullanacağız. Buradan Wilson hocama da selamlar. Fracture'ın anısı var dostlar. Overpass 2024 için %78'e 22 bir şansımız olacak. Ancak AWP Krakow için yalnızca %11 şansımız olacak. Bu aralar %11 trade'leri seviyoruz. Bakalım başarabilirsek fabrikadan Yeni çıkmış tertemiz bir AWP Krakow'umuz olacak. Hadi be Valve, gör bizi. Herkes hazırsa, nefesler tutulduysa 3, 2, 1, Krakow. Abi yapma ya. Hayır ya. Yine olmadı be dostlar. Ah be. Çok inanmıştım ya. Evet. Bu trade'de bir şeyler var dostlar. Bir türlü katlayamıyoruz. Tabi bu iş burada bitmez. Daha sonra tekrar deneyeceğiz. Sağlık olsun diyelim. Bugün bayağı keyifli trade'ler yaptık. Krakow'da tadımız kaçsa da gayet güzel skinler yakaladık. Bu videoluk bu kadardı dostlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda Blue Gem avına çıkacağız. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bir like, bir de abonelik bıraktıysanız ben kaçtım. Yeni videolarda görüşmek üzere.
They know when this drop, everyone stop. Ain't no more room on top. This one can't be blocked. Give me my props. I'm really like that. Don't believe me, just watch. Watch, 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 watch. Don't believe me, just watch.